Ben seninle gurur duyuyorum. Sen de kendinle gurur duy.
Sağ ol hocam. Var ol hocam. Sağ ol. Her şey senin sayende.
Reyting rekortmeni Kırmızı Oda dizisinin doktor hanımı Binnur Kaya, geçmişte Yabancı Damat dizisinde babasını canlandıran Erdal Özyağcılar'la Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'ne katıldı. İki ünlü oyuncu halkın oylarıyla kültür ve sanatta yılın sanatçısı ödüllerinin sahibi oldu. Binnur Kaya ödülünü alırken çok heyecanlandı.
Büyükçekmece'de şenlik var. Sevginin dansı bu, barışın şarkısı. Büyükçekmece'de şenlik var.
And now it's time to
Hem de onun yönetimine çok teşekkür ediyorum.
Şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir bilgini sen de. Sen de. Haydi getir bilgini sen de.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Buyurun, sahne sizin.
Türk sinemasına ama özellikle Türk tiyatrosuna vermiş olduğunuz desteklerden dolayı halkın da gönlünde taht kurmuş olmanızdan ötürü kutluyorum.
Böyle değerli bir uluslararası bir festivalde bu ödüle layık görülmek çok büyük bir mutluluk. Çok teşekkür ederim.
Bu sezon Yasak Elma dizisinde seyirciyle buluşan Erdal Özyağcılar da törende duygusal anlar yaşadı.
Sanat hayatı boyunca inanılmaz başarılara imza oynayan saygıdeğer Erdal Özyağcılar.
Halk jürisi olması, halkın oylarıyla böyle bir ödülü sevgili Binnur'la bana vermeniz çok teşekkür ederim. Yani demek ki yüreklerinizde yer ettik. Teşekkür ederim.
Binnur Kaya ülkemizi derinden sarsan büyük yangın felaketiyle ilgili yaşadığı üzüntüyü paylaştı.
Çok değerli bir ödül layık görmüşler. Onu almaya geldim. Çok teşekkür ederiz. Çok fazla şey söylemek istiyorum bu festivalle ilgili fakat çok da iyi hissetmediğimiz zamanlar. Memleketimiz yanıyor ve biz sadece uzaktan destek olabiliyoruz ve dua edebiliyoruz. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sadece Yangın olan her yere bol yağmur diliyorum. Ve bunun için çok üzgünüm. Sadece bunu söyleyebilirim.
Erdal Özyağcılar eski rol arkadaşı Binnur Kaya'yı övdü.
İşte bu güzel yerde, Büyükçekmece'de, bu güzel organizasyon içinde <clears throat> ben de varım. Bundan çok mutluyum. Bu arada tabii en iyi kadın oyuncunun da Binnur Kaya'ya verilmesi beni çok mutlu etti. Çünkü o benim çok sevdiğim bir sanatçı arkadaşım. Türkiye'nin yetiştirdiği nadir kadın sanatçılardan biri. Onu da yanımda görmekten çok mutluyum. Güzel bir gece, güzel bir Büyükçekmece gecesi. İnşallah seneye pandemisiz, yangınsız, biliyorsunuz bu arada içimizi yakan yangınlar var. Ama hayat devam ediyor.